Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned isimli hadis kitabını okuyoruz Rabbimizin izniyle ve ona hamd ederek. Ve Abdullah bin Amr bin el-As'ın bize rivayet ettiği hadis-i şerifleri inşallah gündemimizde tutuyoruz. altı bin dört yüz doksan dokuzuncu hadis-i şerifle de birlikteyiz elhamdülillah. Abdullah bin Haris'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sıffin Savaşı dönüşü Muaviye ile Amr bin el-As arasında yol alıyordum. Bir ara Abdullah bin Amr bin As, babacığım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ammar'a, yazık sana ey Sümeyye'nin oğlu, seni asi bir topluluk öldürecek buyurduğunu işitmedin mi diye sorunca, burada duralım, bilgilerimizi bir tekrarlayalım. Biliyorsunuz Sıffin Savaşı İmam Ali Efendimiz ile Muaviye Hazretleri arasında yapılan bir savaş ve bu savaşta taraflar Müslüman, ikisi de sahabe. Dolayısıyla biz de dilimizi bu noktada çok hareket ettirmiyoruz. Ama aralarında böyle bir savaş olmuş ve bu savaşın dönüşünde yolda Muaviye ve ona destek olan Amr bin el-As ve bir de onun oğlu Abdullah var ki bize bu hadis-i şerifleri rivayet eden zat odur. Abdullah babasına ve Muaviye'nin de duyabileceği bir şekilde diyor ki, babacığım, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ammar hakkındaki Ammar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Ali Efendimizle birlikte savaşta bulunuyordu. Şöyle dedi Resulullah, yazık sana, yani vay anlamında, yazıklar, yazık olacak sana anlamında. Ey Sümeyye'nin oğlu, seni asi bir topluluk öldürecek, seni isyankar bir topluluk öldürecek buyurduğunu işitmedin mi diye sorunca Amr Muaviye'ye döndü. Bu adamın ne dediğini duyuyor musun dedi. Yani onu da kafa karıştı. Çünkü Ammar bu savaşta vefat etti, şehit oldu. Bu adamın ne dediğini duyuyor musun dedi. Bunun üzerine Muaviye Abdullah'a, bize hep sıkıntılı konular getiriyorsun. Onu biz mi öldürdük? Onu öldürenler, onu o savaşa getirenlerdir dedi.
Değişik bir yorumla olay bu şekilde yorumladı. Bu konuyla ilgili ileride okuyacağımız bir hadis-i şerif var. Onu da okuyayım ki birlikte değerlendirme imkanımız olsun. Çok da konuşmayacağım üzerinde. altı bin beş yüz otuz sekizinci hadis-i şerif şöyle. Hanzele bin Hüveylid el-Anzi'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Muaviye'nin yanındayken Ammar'ın başı konusunda, yani kellesi konusunda anlaşmazlığa düşen iki kişi geldi. Her biri Ammar'ı kendisinin öldürdüğünü iddia ediyordu. Abdullah bin Amr, içinizden biri kendi rızasıyla bu hakkını diğer tarafa versin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onu, yani Ammar'ı asi olan bir topluluk öldürecek buyurduğunu işittim deyince Muaviye ona, o zaman sen neden bizimlesin diye sordu. Madem bu bilgiye sahipsin, niye sen birliktesin bizimle? Abdullah dedi ki, zamanında babam beni Resulullah'a şikayet etmişti. Resulullah da bana hayatta olduğu sürece babana itaat et ve ona karşı çıkma buyurmuştu. Ben sizinle birlikteyim ama savaşmıyorum dedi. Bu iki hadis-i şerif bir olarak değerlendirilecek bir konuyu daha iyi anlamak adına. Geçiyoruz ve bir başka hadis-i şerifle birlikte oluyoruz Allah'ın izniyle. altı bin beş yüz ikinci hadis-i şerif Abdullah bin Amr bin el-As'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Biz kulübemizi tabir ederken Medine'de kulübeleri, yani evlerini tamir ederlerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımızdan geçti. Bu yaptığınız da nedir diye sordu. Biz yıkılmak üzereydi. Onu tamir ediyoruz dediğimizde sanırım ecel ondan daha acelecidir dedi. Yani siz bu evin bu işiyle uğraşıyorsunuz ama ecel bundan daha hızlı gelecek. O eve mi yoksa bu evi tamir edenlere mi? Galiba evi tamir edenlere. Evlerin de eceli vardır. Sistemlerin de eceli vardır. Her şey son bulacak. Son bulmayan sadece baki olan Rabbimizdir. Bunun dışında her şey fani, yok olup gidecek. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ev yapımına mı karşı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tamirata mı karşı? Bunları başka hadislerle anlayacağız. Biliyorsunuz tek bir hadisle dünyaya bakmayacağız. Tek bir ayetle de. Çünkü Allahu Teala bize Kur'an'ı gönderdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı gönderdi. Hayatın tamamını onunla anlamamızı istedi. İnsanlar bazen bir hadise tutunup ya da bir ayete tutunup bütün hayatı ona göre dizayn etmeye kalkıyorlar. Olmaz.
Ya samimiyetle bildiğimiz bu bilgi üzerinden yürüdüğümüzde problem de çıkmaz, onu söyleyeyim. Yani bir Müslüman sadece bu hadis-i şerifi duysa ve bu sebeple evini tamir etmemeye başlasa, ecel gelecek, ecel bu işten daha hızlıdır, ben kulluğumu bir sıkılaştırayım, tembellik adına değil. Duydu ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bu işi. Ne yapıyor? Çabası kulluğunda, çalışkanlığı kulluğunda, dünyaya da metelik vermese kaybeder mi? Ben kaybetmeyeceğine inanıyorum. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oluşturacağı zihin de bu. Yani dünyaya metelik vermeyin, dünyaya çakılı kalmayın ve işiniz kulluk olsun, işiniz Allah yolunda çabalamak olsun diyor. Ama başka hadis-i şerifler okuduğumuzda Peygamberimizin söküğünü diktiğini, mescidi inşa ettiğini ve benzeri şeyler yaptığını da bildiğimizde bunları birlikte toparlayacağız zihnimizde. Yani hadisler savaşmıyor birbiriyle. Ayetler birbiriyle çelişkili değil. Bu din uyumlu, hayatın içerisinde bir din. Kimisi nefsimizi, heva hevesimizi, kimisi zihnimizi tamir ediyor, kimisi de uygulamalarımızı tamir ediyor. Buna göre okumaya devam Allah'ın izniyle ki böylece komple bir bilgiye erişmeye gayret edelim. altı bin beş yüz üçüncü hadis-i şerif. Abdurrahman bin Abdi Rabbil Kabe'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kabe'nin gölgesine oturan Abdullah bin Amr'ın yanına gittim ve onun şöyle dediğini işittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir yolculuktayken bir yerde konakladık. Kimimiz çadırını kurmaya, kimimiz hayvanlarıyla ilgilenmeye, kimimiz de ok atışı yapmaya başladı. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin münadisi, yani seslenen kişisi, namaza diye seslenince toplandık ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp bize hutbe vererek şöyle buyurdu. Kuşkusuz benden önce gelen her peygamber ümmetine kendileri için hayırlı olanı göstermeyi ve onları kötülük olarak bildiği şeylere karşı uyarmayı Allah'ın kendisine verdiği bir görev olarak bilmiştir. Bilin ki sizin bu ümmetinize ilk dönemlerinde sağlık ve afiyet verilmiştir. Son dönemlerinde ise daha önce bilmedikleri bazı sıkıntılar ve olaylar yaşayacaklardır.
Son dönemlerinde ise daha önce bilmedikleri bazı sıkıntılar ve olaylar yaşayacaklardır. İşte o zaman fitne çıkar ve mümin bu benim felaketim olacak der. Yani öyle bir fitnedir ki ben bundan kurtulamam diye düşünür adam. Ama sonra fitne diner. Sonra yine fitne gelir. O zaman mümin işte bu sefer bu fitne benim felaketim olacak der. Bundan kurtuluş yok anlamında. Ama o fitne yine diner, kaybolur. Sizden kim cehennemden uzaklaşıp cennete girmek isterse Allah'a ve ahiret gününe inandığı sırada ölümü tatsın. Yani gücü yeten bu imanını korusun. Allah'a olan imanını, ahiret gününe olan imanını korusun. Ölebiliyorsak bu iman üzere ölmeye gayret edeceğiz. Böylece cehennemden uzaklaşıp cennete girebiliriz. İnsanlara kendisine davranılmasını istediği gibi davransın. Kim de elini uzatıp ihlas ile bir lidere biat ederse gücü yettiği kadar ona itaat etsin. Eğer bir diğeri çıkar da onunla mücadeleye kalkışırsa onun boynunu vurun. Ben insanlar arasında başımı çıkarıp Abdullah bin Amr'a Allah için söyle, bunları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mi işittin diye sorunca elleriyle kulaklarını ve kalbini göstererek iki kulağım işitti ve kalbim onu ezberledi dedi. Ben kim konuşuyor? Abdurrahman bin Abdurrabbil Kabe. Abdullah bu hadisi, bu yolculuğu aktarınca bunun üzerine özellikle son bölümden dolayı soruyor adam. Dedi ki, yeğenin Muaviye bize mallarımızı aramızda batıl yollarla yememizi, birbirimizi öldürmemizi emrediyor. Oysa Allahu Teala Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede ey iman edenler! Mallarınızı aranızda karşılıklı rıza ile gerçekleştirdiğiniz ticaret yolu hariç batıl yollarla yemeyin ve birbirinizi, kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz ki Allah sizin için rahim olandır buyuruyor dedim. Abdullah bin Amr ellerini başının üstüne koyup bir süre sustuktan sonra şöyle dedi. Allah'a itaat olan konularda ona itaat et, Allah'a isyan olan konularda ona isyan et dedi.
Evet, konu da zor, konuyla ilgili açıklamalar da zor. Ancak önce biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte olan bölümü bir düşünelim kısaca, sonra geçelim inşallah. Abdullah bin Amr, Peygamber aleyhissalatü vesselam ile yaşadığı bir yolculuğu Kabe'nin yanında otururken Müslümanlara aktarıyor. Oradan bir bilgi veriyor. Yolculuk sırasında Müslümanlar konaklamışlar Peygamberimizle birlikte. Kimisi çadır kuruyor, kimi hayvanlarla ilgileniyor, kimi de ok atışı talimi yapıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çağırıcısını duyunca hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafında toplandılar. Efendimiz de fırsatı hani ganimet bilmek denir ya, Müslümanlar böyle kendi işleriyle uğraşırken onları çağıracak ve onlara nasihatte bulunacak. Demek ki derdimiz biraz bu olacak. Şöyle fırsatı bulduk mu bir hayrı gündeme getireceğiz. Ve dedi ki Efendimiz, her peygamber ümmetine kendileri için hayırlı olan bilgiyi ve kötü olarak gördüğü şeyleri uyarıp öğretmeyi Allahu Teala'nın onlara yüklediği bir görev olarak bildiler. Bütün peygamberler hayırlı bildiklerini duyurdu, şer bildikleriyle de uyardı. Ben de size şunu söylüyorum ki diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu ümmetin ilk dönemlerinde sağlık ve afiyet verilmiştir. Müslümanlar güzel bir hayatı yaşayacaklar. İslam üzere sağlıklı, afiyetli bir hayatları olacak. Fakat son dönemlerinde ise, yani bu ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte yaşayan Efendimizin çağının Müslümanları, Peygamber Efendimiz ve sonraki günlerde önce sağlık ve afiyet içinde yaşayacaklar ve sonra bir takım fitneler görecekler ya da İslam ümmetinin tümünü düşündüğümüzde kıyamete doğru gelen Müslümanlar, yani önce sağlıklı, afiyetli yıllar devam edecek ama ardından öyle günler gelecek ki kişilerin başına fitneler gelecek. Bu fitne şimdi beni bitirir diyecek adam ama onu aşacak Allah'ın izniyle. Sonra daha büyük bir fitne gelecek. Yine bittim galiba bu beni helak eder diye düşünecek. Fakat onu da atlatacak diye anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sonra diyor ki sizden kim cehennemden uzaklaşıp cennete girmek isterse, cehennemden uzaklaşıp cennete girmek isterse, yani bu fitneler dert olmasın, derdi cehennemden sıyrılmak, cennete girmek olsun. Ne yapsın? Bir, Allah'a ve ahiret gününe inandığı sırada ölümü tatsın. Ölümü Müslümanca olsun diye uğraşsın. İki, insanlara kendisine davranılmasını istediği gibi davransın.
Bana nasıl davranılmasını istiyorsam başkalarına öyle güzel davranayım. Bir de eğer Müslüman İslam üzere bir hayatı yaşamak için İslam'ın hakim olduğu bir ortamda kendisine lider olan bir kimseye samimiyetle bağlandıysa, bir başkası çıkıp onu bırakın bana bağlanın dediğinde onunla mücadele etsin. Hatta onun gücü yetiyorsa onun işini bitirsin. Bunu yapsın diyor. Buradan ne anlaşılıyor? Müslümanların yöneticilerine, İslam'ın hakim olduğu zamanlardaki Müslüman yöneticilere, İslam'ın hakim olduğu yerlerde ve zamanlardaki Müslüman yöneticilere itaat gerekecek. Fakat bu bilgiyi söyleyince Abdullah, orada bulunanlardan birisi ki hadisi bize aktaran zat odur. Fakat dedi, sen bunu gerçekten Resulullah'tan mı duydun? Abdullah'ın yalan söylemediğini bilerek soruyor bunu. Abdullah da kendisini yalanlayan bir adam olmadığını farkında, evet diyor. Bu iki kulağımla duydum deyip kulaklarını işaret ediyor. Sonra kalbini de işaret ederek ve kalbim de onu ezberledi, korudu, hıfzetti. Bunu içimde tuttum. Ama diyor adamcağız, senin yeğenin, yani şu anki liderimiz Muaviye böyle yapmıyor. Malları haksız yere aramızda yememizi istiyor. Batıl bir şekilde bir paylaşım düzeni ortaya koyuyor ve bir de insanların birbirlerini öldürmelerini, Müslümanların birbirlerine düşman olmasını sağlıyor, emrediyor. Çünkü İslam toplumunda o gün o tür savaşlar vardı. Ben ne yapacağım? Ve ayet okuyor. Nisa yirmi dokuz. Bunun üzerine Abdullah üzgün, ne cevap vereceğini düşünüyor ve diyor ki Allah'a itaat olan konularda ona itaat et, Allah'a isyan olan konularda ona isyan et. Abdullah bin Amr bin el-As'ın, Allah ondan da babasından da razı olsun, rivayet ettiği hadis-i şeriflerle birlikteyiz. altı bin beş yüz dördüncü rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kötü söz söylemez, kimseye kötü davranmaz ve sizin en hayırlınız ahlakı en güzel olanınızdır derdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam edepsiz, terbiyesiz, aşırı sözler söylemez ve kimseye karşı da böyle davranmazdı. Ne sözüyle ne de davranışlarla aşırıya kaçmaz. İnsanların gönül dünyalarını incitecek, onları utandıracak, onları bir bakıma ayıplı hale getirecek konuşmalardan, sözlerden, davranışlardan uzaktı o. Ve bir de şöyle söylerdi: sizin en hayırlınız ahlakı en güzel olanınızdır. En hayırlınız ahlakı, yaratılışı, davranışları en güzel olanınızdır derdi. Ve ahlakın en güzeli Muhammed Aleyhisselam'da ve o da Kur'an'ın zaten ayağa kalkmış hali. Biz de Allah'ın kelamını okur, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bilirsek Rabbim onda olan güzelliği bize de lütfedecek inşallah.
Ama kendimiz ağzımızı kötü konuşmalardan, Allah'ın ve Resul'ün istemediği cümlelerden uzaklaştırmaya, davranışlarımızda da kimseyi ezmemek, kimseye karşı terbiyesiz, aşırı, onu küçültücü tavırlarda bulunmamaya nefsimizi eğeceğiz, terbiye edeceğiz inşallah. Mevla sevdiği kalıba bizi soksun. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde altı bin beş yüz beşinci hadis-i şerif. Abdullah bin Amr'ın azatlısı Ebu Abdullah'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kabe'yi tavaf ederken Abdullah bin Amr bin As bize şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında içinde amelin bu günlerde olduğundan daha faziletli olduğu başka bir gün yoktur buyurdu. Allah katında amelin bugünlerdekinden daha faziletli olduğu bir başka gün yok. En güzel, içinde Müslümanca işler yapacağımız günlerin en güzeli işte bu günlerdir. Yani Kabe'nin tavaf edildiği günler. Ashab, ey Allah'ın Resulü, başka günlerde Allah yolunda yapılan cihattan da mı faziletli diye sorunca, Allah yolunda cihattan daha faziletli. Ancak kişi canı ve malıyla cihada çıkar ve bu uğurda kanı akarsa başka buyurdu. Habib bin Ebu Sabit ile karşılaştığımda bu hadisi ona sordum. O da bana bunun aynısını rivayet etti. Ravi Abde diyor ki bu günler Eyyamul Aşr, yani Zilhicce'nin ilk on günü, bayram öncesi günlerdir. Tavafın olduğu, hac için hazırlık yapılan günler olduğunu söyledi. Yani içinde ibadetin en faziletli olduğu günler Zilhicce'nin ilk on günüdür diye tespit etmiş Abde. altı bin beş yüz yedinci hadis-i şerif. Abdullah bin Amr'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sur nedir diye sordu. Kıyamet ile ilgili olarak sur nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içine üflenen bir boynuzdur buyurdu. Kıyamet borusu içine üflenen bir boynuzdur dedi. Bedevinin de anlayabileceği şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde altı bin beş yüz sekizinci hadis-i şerif. Abdullah bin Amr'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana insanların en değersizleri arasında kaldığın zaman halin ne olacaktır diye sorduğunda, insanların en değersizleri arasında kaldığın zaman halin ne olacaktır diye sorduğunda, Ey Allah'ın Resulü, bu ne demektir diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahitleri, emanetleri, yani sözleri, sözleşmeleri, emanetleri birbirlerine karışmış ve şöyle şöyle olduğu zaman buyurdu. Yunus, yani hadisi rivayet eden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl yaptığını göstermek için parmaklarını birbirine geçirdi. Anladığımız kadarıyla iki elin parmaklarını birbirine geçiriyor. İnsanların ahitleri, sözleri, emanetleri birbirine girmiş. Kim ne diyor, kim kime söz veriyor, kim kimin peşine gidecek, kim hangi yolun yolcusu belli olmadığında. İnsanların en değersizleri kaldığı zaman hali ne olur? Ey Allah'ın Resulü, o zaman ne yapmam gerekir diye sorduğumda, tamam böyle bir durumla karşılaşırsam ne yapayım ya Resulallah? Sahabenin derdi çözüm. Ne yapalım da kurtulalım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. İttakillah azze ve celle. Aziz ve celil olan Allah'tan kork. Yüce olan Allahu Teala'dan kork, takvalı ol. Doğruluğundan emin olduğun şeyi yap. Doğruluğundan emin olduğun şeyi yap. Bildiğin ne var güzel olarak, kulluk olarak onu gerçekleştir. Emin olmadığın, tam bilemediğin şeyleri de terk et. Yalnız kendi başının çaresine bak ve halkın sorunlarıyla uğraşmaktan uzak dur buyurdu. Milletin konularıyla fetva vereceğim, çözüm bulacağım filan diye uğraşma. Çünkü kimin neyi, ne için yaptığı belli değil. Olayın başlangıcı Müslümanca, ortası kafirce, sonu tekrar Müslümanca. Garip bir dünyada yaşıyoruz. Hesaplar karışmış. Herkes birbirinin ipini tutuyor. Liberal ipler var, kapitalist ipler var, Yahudice ipler var, Hristiyanca ipler var, feministçe ipler var. Her ortalıkta değişik çözüm yolları, değişik öneriler, değişik sözleşmeler, bağlaşmalar, bağlantılar var. Bakıyoruz en radikal Müslümanlar en değişik amellerde birilerinin ipini tutmuş, oradan gidiyor. Ve insanlar farklı farklı iplerle yaşamaya alışmışlar. Bu bakımda böyle karışık olan bir dönemde hayatın çözümlemeleri, uygulamaları, yöntemleri, kimilerinin borusu ötüyor, kimilerinin işi bu şekilde halloluyor. Ona göre bir hayat yaşanıyorsa böyle bir dönemde ne yapacağız? Bir, ittakil. Allah'tan kork. Allahu Teala'nın istediği bir hayatı kur. Derdin o olsun. Günahtan, haramdan, şirkten, isyandan kendini çek. Aziz ve celil olan Allah güçlü, bunu bil. Ve bildiğin, doğru bildiğin amel, Kur'an ve sünnetten öğrendiğin, emin olduğun ne var? Onu yap.
Güven duymadığın bilgiye, tam bilmiyorsun, bırak onu, terk et. Kendi başının çaresine bak. Yani burada kimseyle ilgilenme, adam yanıyor, bakma, o anlamda söylenmiyor. Yani becerebildiğin kadar kendi Müslümanlığını doğrult, İnsanlara şekil vermeye kalkışma. İnsanlara hayrı söyleriz, hakkı söyleriz ama biliyorum ki kendi çarem, kendi işimi yapamıyorum, kendi cennetimi bulmakta zorlanıyorum. Kimsenin yükünü yüklenme. Bana takılın, hayatınızı yaşayın. Ben lokomotifim, bana vagon olun. Hadi beraber şu işi yapalım. Şöyle bir iş kuralım, şöyle bir düzen tutalım da şunu yapalım deme. Yalnız ol. Halkın sorunlarıyla uğraşmaktan uzak dur. Çünkü sorunun nerede kaynaklandığını bilme imkanı da yok. Ne niyetle sorulduğunu bilme imkanı da yok. Diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam Abdullah bin Amr'a. Biz de ne anladıysak onu anlayalım. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde altı bin beş yüz dokuzuncu hadis-i şerif Amr bin Mürre'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ebu Ubeyde'nin evindeyken bir adam bize şunu anlattı. Abdullah bin Amr, Abdullah İbni Ömer'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim bir ameli, bir eylemi insanlara göstermek için yaparsa Allah gösteriş yaptığını tüm mahlukatına duyurarak onu küçük düşürüp rezil eder buyurduğunu işittim deyince Abdullah İbni Ömer'in gözleri yaşardı. İki Abdullah birbirlerine hadis konuşuyorlar. İki ahbap, iki dost, iki sahabe ve birbirleriyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü, konuşmasını paylaşıyorlar. Yahu Abdullah İbni Ömer pek çok hadis bilen birisi. Dolayısıyla ne anlatıyorsun Abdullah? Ben senin dediklerinden daha fazlasını biliyorum hele demiyorlar. Birbirlerini güzelce dinliyor, kulaklarını açıyorlar. İlk defa duyarmışçasına zaten bildikleri bir bilgiyi yine dinliyorlar, yine dinliyorlar. Bizim en zor Kur'an ve sünnet anlattığımız insanlar kendilerini Kur'an ve sünnet bilir kabul eden kimselerdir. Yani bu işin hocalığını yapan, bu işin güya ilmiyle birlikte olan kimseler böyle dinlemek pozisyonunda kalsalar bile hafif dudakları değişerek, gözlerini kısarak, yani anlatıyorsun ama biz bunları zaten biliriz edalarıyla. Yahu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okuyoruz. Bu hadisi bir dinle, bir daha dinle, bir daha dinle, bir daha dinle. Ne fark eder ki? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü, Rabbimizin kelamı olan Kur'an.
Okuyacağız ve dinleyeceğiz Allah'ın izniyle. Peki Abdullah İbni Ömer niye ağlamış? Çünkü çok ağır bir söz. Kim bir ameli, bir eylemi insanlara göstermek için, gösteriş için, tribünler inlesin diye, vizyon kazanalım, böylece vitrinimiz olsun diye yaparsa, Allah gösteriş yaptığını tüm mahlukatına duyurarak onu küçük düşürüp rezil eder. O bununla büyümek istedi. Vay be, ne cömert adam, ne zahit adam, ne cesur bir savaşçı, ne kahraman, ne yiğit, ne muhteşem filan böyle söylensin istedi. Bunu duyurmak, bununla görünmek, bununla tanınmak, bununla yücelmek istedi. Ama Allahu Teala onun bu niyetini bir süre sonra ona açık eder topluma ve o adam rezil rüsvay olur dünyada bile. Mevla dünyada da ahirette de küçük düşmekten bizleri muhafaza buyursun. Onur ve şeref ile, izzet ile bir hayatı bize lütfetsin. Bu da ancak onun için bir yaşamakla olduğunu biliyoruz. Ya Rabbi, konuşmalarımız sadece seni razı edecek konuşmalar olsun. Sen razı olursan senin razı ettiklerin de razı olmak durumundadır. Biz buna iman ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.